Merhaba, bugün size nerede yaşadığımı göstermek istiyorum. Eminim gerçekten sizin için ilginç olabilir. Ben Columbia diye küçücük bir şehirde yaşıyorum, kasabada yaşıyorum. 3+1 bir evde kalıyoruz. Burada site gibi bir yerde yaşıyoruz. <laughs> Bu girişi, evimin girişi kullanmıyorum pek açıkçası. Burası evin garajı. Genelde bu kapıdan çıkıyorum. <laughs> Komik. Demir kapımız var. Göstereyim size. Gürültülü. Bugün hava güzel. 24 derece olacakmış. Çok sıcak olmaması güzel. Evin önü de bir şey yok. Yani bizim bildiğimiz pencereden insanlara bakma imkanı değil. Çünkü evin arkasında var. Balkon gibi, teras gibi bir yer. Evin girişi bu şekilde. Şöyle. Hiçbir şey görmüyorsunuz. Yani insanlarla iletişim sıfır. Size arkayı da göstereyim madem çıkmışken. Kapının arkasından geçiyorum. Önü yani önünden geçip arkaya doğru gidiyorum şimdi çevresinde. Burası bir site gibi, dediğim gibi 60 evden oluşuyor. Genelde yaşlı insanlar yaşıyorlar, emekliler. Ben de emekli sayılırım oğlumla. Burası terasımız. Biraz bakımsız, kusura bakmayın. Şöyle otlar falan var. <laughs> Böyle yani evimizin arkası şu şekilde şeye bakıyor. Boşluğa bakıyor. Aslında çok enteresan bir oyun yapmışlar. Sanki böyle çok sonsuz, uçsuz bucaksız gidiyormuş gibi. Halbuki şuradan yol geçiyor. Fakat öyle güzel yerleştirmişler ki o yolu bile çok görmüyorsunuz. Yani tek tük arabanın geçtiğini görüyorsunuz. Bu şeyi beceremedim. Nasıl yapacağımı <laughs> bilmiyorum. Döndürme işini. <laughs> Şöyle bak göstereyim size. Bu şekilde arka bahçem. Bu ağacı çok seviyorum, eski. 1,5 sene, 2 sene oldu sanırım. Yani 2 seneye yaklaştı burada yaşıyorum. Üstüm başım her yerim çok kötü oldu. <laughs> Bakalım. Her evin şeyi farklı. Kurulumu farklı, oturumu farklı. Bazı evler 2+1, bazı evler 3+1, 1+1 olan bile var. Böyle biraz yürüyeyim.
Size göstermek için. Çok yeşillik. Keşke Türkiye'de de böyle olsa. Gördüğünüz gibi pek bir şey göremiyorsunuz. Ama uzaktan belli oluyor. Şu şekilde. Her evin araç yeri var. Hem de dışarıda park edebilirsiniz. Burasının özelliği çok güvenli olması. Amerika'yı çok bilmiyorum. Kaliforniya'yı hele hiç o kadar çok bilmiyorum. Fakat benim yaşadığım yerde güvenli olmayan yerler olduğunu biliyorum. Yani uyuşturucu kullanan insanlar var. Kötü semtler var ama burada mesela hiç arabayı kilitlemeden, evin kapısını kilitlemeden uyuyabilirsiniz. Bunu yapan çok insanlar var. Özellikle yaşlılar. Tabii şey gibi düşünün. Ben köye gittiğim zaman, köyde evimiz var. Köye gittiğim zaman <laughs> komşu kapıyı hiç kilitlemiyordu. Çok şaşırmıştım. Nasıl olur böyle bir şey diye. Gitmiştik 9-10 yaşındayken evinde oturup onu beklemiştik kardeşimle. Çok şaşırmıştım nasıl böyle bir şey olabilir diye. Ama oluyor işte. Yani burası da o şekilde. Eminim burası da değişir ileride. 60 tane ev var dedim. Havuzumuz var bir tane. Genelde apartman komplekslerinde ya da işte şeyler, Türkiye'de de var zaten havuzlar. Minnacık bir havuz var ama kapalı değil, açık. O yüzden de sadece yazın kullanıyoruz. Şöyle görmüş olabilirsiniz belki. Komşularla aram iyi. Şöyle şey çok güzel. Amerikalılar insanları çok değişik, sürpriz, değişik şekilde mutlu edebiliyorlar. Yani çok vurdum duymaz, hiç sizinle ilgilenmeyen, size merhaba demeyen insanlar birdenbire çok değişik bir şekilde sizinle aslında iletişimde olduklarını gösterebiliyorlar. Şöyle anlatayım size. Seattle'da yaşadım 2010 senesinde, 2008 ile 10 arasında. Bir tabak <laughs> dolma yapmıştım. Yani daha da fazla yaptım da çok fazla oldu. Bir tabağını karşı komşuma vereyim dedim. Yalnız yaşayan birisiydi. Verdim. Adam, yani düşündüm yer mi yemez mi düşündüm açıkçası. Yani tanımıyor, bilmiyor bu yemeği neden yesin. Bir sene sonra evden ayrılırken gördüm onu taşınırken. Aa, taşınıyor musun diye sordum.
Dedi ki eve taşınıyorum. Bu arada senin yaptığın o dolma çok lezzetliydi. <laughs> Ben de eskiden Ankara'ya gitmiştim falan diye konuşmaya başladı. Yani insanlar gerçekten çok enteresanlar. Samimiyetlerini sorguluyorsunuz. İyiler midir, kötüler midir? Gerçekten güvenmek zor oluyor, zaman alıyor ama çok daha güzel şeyler yapan insanlar, komşularım oldu. Gerçekten Amerikalıları seviyorum bu açıdan. Böyle yeşillik gördüğünüz gibi. Evet. <laughs> Böyle benim hayatım hep burada geçiyor. Her gün oğlumla burada yürüyorum. Komşularımla selamlaşıyorum. Ondan sonracığıma şeyde aşağıda mermer ocağı var. <laughs> Mermer ocağı. Yürüyüşe gidiyoruz o tarafa doğru. Keçiler var. Burası Kolombiya'da, yani şeyde Kaliforniya'da kırsal bir yer. O yüzden de keçiler, atlar, çoban köpekleri, kangalları Akbaş gibi Akbaş ismini veriyorlar sanırım. Karıştırmışlar bir başka köpeklerle. Çoban köpeği olarak kullanıyorlar. Bana havladıkları zaman çok üzülüyorum. Hi! <laughs> Havladıkları zaman çok üzülüyorum. Siz aslında kangalsınız. Özünüze dönün. Beni tanımanız, bilmeniz gerekiyor. Böyle bir şey yapmayın diyesim geliyor. Şöyle komşularımı gördüm. Gördünüz belki. Bu böyle sürüp gidiyor bu evler böyle. Neyse, şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.